Güvenliği artırmak istiyorsunuz ama tek bir kullanıcının bile hesabına girişini engellemeden. Bu adeta çalışan bir kalpte yapılan bir ameliyat gibi, değil mi? İşte bu ustalığı konuşacağız. Evet, asıl soru bu. Elinizdeki sistemin şifreleme algoritmasını nasıl güncellersiniz, hem de bunu yaparken mevcut kullanıcılarınızın hiçbirini dışarıda bırakmadan. Bakın, bu basit bir kod değişikliği değil. Bu tam bir mimari meydan okuma. Yapacağınız en ufak bir hata, kelimenin tam anlamıyla tüm kullanıcı tabanınızı sistemin dışına kilitleyebilir. Felaket senaryosu. Şimdi, eğer tecrübesiz bir yaklaşımla eski algoritmayı siler, yenisini yazarım derseniz ne olur biliyor musunuz? Sistem patlar. Evet, yeni kaydolanlar sorun yaşamaz ama mevcut kullanıcılarınızın hepsi ama hepsi sonsuza dek dört yüz bir hatası alır. İşte bu yüzden biz doğru yaklaşımı, yani o zarif çözümü konuşacağız. Sıfır kesinti, kullanıcıların ruhu bile duymadan kademeli bir geçiş. Peki, bu bölümde neler konuşacağız? Hızlıca bir bakalım. Önce bu işin neden bu kadar zorluğu, hatta bir paradoks olduğunu anlayacağız. Sonra eski güvenlik önlemlerinin artık neden çöp olduğunu göreceğiz. Ardından asıl konuya, yani o zarif mimariye dalacağız. Adım adım bu geçişin nasıl yapıldığını ve en önemlisi nasıl güvenle canlıya alındığını inceleyeceğiz. Sonunda da bu yöntemin neden endüstrinin altın standardı olduğunu netleştireceğiz. Peki, başlayalım. Bu işi zorlaştıran şey ne? Aslında temelinde çok basit ama çok önemli bir kriptografik gerçek var. Şifre hashleri tek yönlüdür. Yani bir kere şifreyi hashlediniz mi, o hash'ten orijinal şifreye geri dönemezsiniz. Bu da şu anlama geliyor. Veri tabanını açıp, hadi tüm eski hashleri yenisine çevireyim diyemezsiniz. Mümkün değil. İşte paradoks tam da burada başlıyor. Biraz daha açalım. Şifre hashleme dediğimiz şey, bir şifreyi alıp onu tanınmaz, geri döndürülemez bir karaktere dönüştürmektir. Ama işin bir de salt kısmı var. Salt, her şifreye eklenen o benzersiz, rastgele bir parça. Bir nevi yemeğe atılan özel bir baharat gibi düşünün. Bu sayede iki farklı kullanıcı aynı şifre yüz yirmi üç şifresini kullansa bile veri tabanındaki hashleri tamamen birbirinden farklı olur. Bu da Rainbow Table gibi saldırıları imkansız hale getirir. İşte bu tek yönlülük ve saltlama yüzünden bu bir veri tabanı migrasyonu değil, çok daha karmaşık bir mimari problem. İyi de neden bu kadar uğraşıyoruz? Madem bir sistemimiz var, neden değiştiriyoruz? Cevap basit. Çünkü teknoloji, özellikle de saldırganların teknolojisi yerinde durmuyor. Bir zamanlar kale gibi sağlam dediğimiz algoritmalar artık kağıttan kaplan gibi kalıyor. Tehdidin adı çok net. Modern G P U'lar, yani ekran kartları. Bu cihazlar artık sadece oyun oynamak için değil, saniyede milyarlarca, evet milyarlarca deneme yapabilen paralel hesaplama canavarları. P B K D F iki gibi eski algoritmalar bu tür kaba kuvvet saldırılarına karşı tasarlanmamıştı. Yani bugün ortalama bir oyuncu bilgisayarı bile eski hashlerinizi tehlikeli bir hızla kırabilir. Risk işte bu kadar büyük. İşte bu yüzden NIST gibi standartları belirleyen kurumlar artık diyor ki P B K D F iki'yu bırakın, onun yerine bcrypt gibi ve özellikle de şu anki altın standart olan Argon iki gibi algoritmalara geçin.
Neden Argon iki? Çünkü sadece işlemci gücü değil, aynı zamanda çok fazla bellek de gerektirir. Bu da onu G P U'ların kaba kuvvet saldırılarına karşı inanılmaz dirençli hale getiriyor. Bizim hedefimiz de tam olarak bu, sisteme Argon ikiyi getirmek. Peki, paradoksu anladık, tehdidi gördük, şimdi gelelim o zarif çözüme. Bu mimarinin adı ikili doğrulama mimarisi. Bu, problemi kaba kuvvetle değil, akılla çözen yaklaşım. Temel prensip aslında şaşırtıcı derecede basit. Diyoruz ki, bir geçiş süresi boyunca sistemimiz iki dili birden konuşacak. Hem eski algoritmayı hem de yeni algoritmayı aynı anda anlayacak ve doğrulayabilecek. Yani sistemi bir anda değiştirmek yerine ona bir adaptasyon süreci tanıyoruz. İşte bu esneklik tüm bu operasyonu sıfır kesintiyle yapmamızı sağlayan sihirli anahtar. Bu akışta iki tür kullanıcımız var, değil mi? Birincisi sisteme yeni kaydolanlar. Onlar için her şey basit. Doğrudan en yeni ve en güçlü algoritmayla, yani Argon iki ile kaydediliyorlar, ilk günden güvendeler. İkincisi bizim asıl derdimiz olan mevcut kullanıcılar. İşte onlar ilk kez giriş yaptıklarında sistem onları eski algoritmayla tanıyor, doğruluyor ve tam o anda onlar hiç fark etmeden şifrelerini arka planda yeni formata çeviriyor. Kusursuz. Şimdi kaputu açalım ve motorun nasıl çalıştığına bakalım. Bu işin mantığını, kodunu adım adım birlikte yazacağız. Hazır mısınız? Tamam, akışı zihnimizde canlandıralım. Bir kullanıcı login sayfasına geldi ve şifresini girdi. Ne yapıyoruz? bir. Önce iyimser davranıyoruz. Gelen şifreyi yeni algoritmayla, yani Argon iki ile hashleyip veri tabanındakiyle karşılaştırıyoruz. Büyük ihtimalle tutmayacak. Sorun değil. iki. İlk deneme başarısız olunca bu sefer aynı şifreyi eski algoritmayla, yani P B K D F iki ile hashliyoruz. Veri tabanındaki hash bu formatta olduğu için bingo! Eşleşme başarılı. Kullanıcıyı içeri alıyoruz. Ama işimiz bitmedi. üç. Eşleşme başarılı olduğu an elimizde kullanıcının düz metin şifresi var. İşte o an şifreyi alıp anında yeni algoritmayla yeniden hashliyoruz. dört. Bu taptaze güvenli hash'i alıp veri tabanındaki eski hash'in üzerine yazıyoruz. Bitti. Kullanıcı artık tamamen yeni sisteme geçti. Bir sonraki girişinde ilk adımda doğrulanacak ve tüm bunların hiçbirinden haberi bile olmadı. Harika bir kod yazdık. Ama işimiz bitti mi? Hayır, kıdemli bir mimarın asıl sınavı şimdi başlar. Bu zarif kodu canlıda milyonlarca kullanıcının olduğu bir sisteme nasıl güvenle dağıtırsın? Şimdi teoriden pratiğe geçme zamanı. Bu cümlenin altını çizmek lazım. Bütün stratejinin anahtarı bu. Bir süre boyunca eski ve yeni format bir arada yan yana yaşayacak. Bu bize inanılmaz bir kontrol ve esneklik sağlıyor. Peki, canlıya çıkarken nelere dikkat etmeliyiz? İşte size dört maddelik bir kontrol listesi. bir. Bütün bu yeni mantığı mutlaka bir feature flag'in arkasına koyun. Bir şeyler ters giderse tek bir tıkla eski sisteme dönebilmelisiniz. Bu sizin sigortanız. iki. Sürekli olarak metrikleri izleyin. Veri tabanında kaç tane eski hash kaldı? Bu sayı her gün azalıyor mu? Bu sizin ilerleme göstergeniz. üç. Uzun kuyruğu unutmayın. Yani aylardır, hatta yıllardır giriş yapmamış kullanıcılar.
Onlar login olmayacağı için otomatik geçmeyecekler. Onlar için ayrı bir planınız olmalı, genellikle bu güvenli bir şifre sıfırlama akışı olur. Ve son olarak emin olun ki kullandığınız yeni algoritma, mesela Argon iki, NIST gibi standartlara uygun yapılandırılmış. Ve şunu unutmayın, bu bir gecede olup biten bir Big Bang deploy'u değil, bu aylara yayılan kontrollü bir süreç. İlk ay Feature Flag'i belki sadece yüzde bir kullanıcıya açar, izlersiniz. Sonraki aylarda aktif kullanıcılar giriş yaptıkça sistem kendini yavaş yavaş günceller. altı ayın sonunda geriye kalan çok az sayıdaki aktif olmayan kullanıcıyı da halledip eski kodu ve Feature Flag'i sistemden tamamen kaldırırsınız. Temiz ve kontrollü. Toparlayacak olursak, neden bu yaklaşım endüstrinin en iyi uygulaması, yani altın standardı olarak kabul ediliyor? Gelin özetleyelim. Farkı görmek için şu iki senaryoyu karşılaştırın. Acemi yaklaşımda ertesi gün destek telefonlarınız susmaz, sosyal medyada isyan çıkar ve kullanıcı güveniniz sıfırlanır. Bizim anlattığımız ikili doğrulama yönteminde ise hiçbir şey olmaz. Tam bir sessizlik. Çünkü kullanıcılar arka planda devasa bir güvenlik güncellemesi yapıldığının farkına bile varmazlar. yüzde yüz sorunsuz bir deneyim sunarsınız. Ve bu da bizi en temel mimari ilkeye getiriyor. Gerçek zarafet, kullanıcı için görünmez olandır. Eğer bir işi o kadar iyi yaparsınız ki kimse sizin orada olduğunuzu fark etmezse, işte o zaman gerçek iyi bir iş çıkarmışsınız demektir.